Aldanma üstüne giyindiğine, adamlık insanın bezinde olur. Çoğunun insanmış göründüğüne, adamlık insanın azında olur. Toprağa düşerse rahmettir yağmur. Ne bilir kendini bir çiğnem hamur. Mayası damladır, aslı da çamur. Adamlık insanın tuzunda olur. İçinde mukaddim nakışı güzel. Riyakar olmayan duruşu güzel. Müstehap sayılmaz oluşu güzel. Adamlık insanın farzında olur. Vicdanı cesetten önce ölmeyen, kalbinde ahlakın közü sönmeyen, baktığı her şeyi eğri görmeyen, adamlık insanın gözünde olur. Riyakarsa neyin çeker derdini? Yalanla, hileyle sürer fendini. Söyleyeyim sana insin merdini, adamlık insanın sözünde olur. Helal lokma bilmez, dişi eğridir. Çıkara bükülmüş, başı eğridir. Sözleri eğridir, işi eğridir. Adamlık insanın düzünde olur. Sanma ki dermansız dert belli değil. Çakal hüküm sürse kurt belli değil. Namertler içinde mert belli değil. Adamlık insanın özünde olur. Ekmeği gitse de, aşı gitse de, serveti gitse de, başı gitse de, mezarı kaybolup taşı gitse de, adamlık insanın izinde olur.